Merhabalar, bugün yine Bursa'dayız. Kardelen Kestane Şekeri'ne geldik. Dünyaya mal olmuş ve yerli üretim olan kestane şekerin yapımını göreceğiz hep beraber.
Burada ufacık tencerelerde başladık bu işe. Küçücük tencere. Kazandığımızı işimize yatırdık. İlk önce 150 metrekarelik bir yer tuttuk ama o günkü şartlarda dahi bundan 30 yıl önce 1994 yılında kaliteli üretim düşündük. Hijyen, kalite, lezzet birinci sırada geldi. 35 ülkeye ihracatımız var. 55 çeşit ürün çıkartıyoruz. Kestane bir meyvedir. KestaneŞekeri de bir meyve tatlısı. Evet. Yani içerisinde yağ yok. Daha fazla mineral madde ve vitamin C daha zengin oluyor. Yani böyle meyve yiyorsunuz sonuçta. Osmanlı zamanının en ünlü şeyiydi, meyvesiydi.
Meyvesi.
Zamanında da vakfedilmiş padişah tarafından.
Evet.
Kestane çıkabilen yesin yiyebildiği kadar diye vakıf. Yani herkesin malı olmuş.
Evet.
Yani o yüzden kestane meyve, yani bir meyve, yani güz meyvesi. O yüzden şerbetli halde, tatlı halde Bursa'nın en güzel kültürel ürünlerinden bir hale geldi.
Evet.
Bursa Kültür Yolu Festivali'nde 1-9 Haziran'da bekleriz. Üretimimizi de görmek isteyenleri bekleriz. Satış yerlerimizi bekleriz. Aynı zamanda Bursa'da Kestane Şekeri Cenneti 40'a yakın firmamız var. Bunlar da değişik değişik meslektaşlarımız ürünler yapıyor. Bursa'ya gelsinler, kestane şekeri tatsınlar, hediye götürsünler. Tüm yurttaşlarımızı Bursa'ya bekliyoruz.